Kahraman Oyuncu'dan herkese merhaba. Ben Joker oldum arkadaşlar bugün ve sizlere hangi modu tanıtacağım? Bugün arkadaşlar sizlere elimde gördüğünüz T N T modunu tanıtacağım. Evet arkadaşlar, efsane, çok güzel böyle bir sürü T N T'miz var bugün gördüğünüz üzere ve bunları böyle tek tek patlatacağım arkadaşlar. Fakat sizden hemen ne istiyorum arkadaşlar? Hemen şu videoyu beğenmenizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, videoyu beğenin. Bekliyorum arkadaşlar videoyu beğenmenizi. Videoyu beğendikten sonra bunları patlatmaya başlayacağım. Beğendiniz mi videoyu? Evet, beğendiniz. O zaman T N T'leri patlatabiliriz. Fakat daha öncesinde tabii ki de daha çok videoyu kaçırmamak için abone olun arkadaşlar. Bir de abone olun, onu da bekliyorum. Evet, abone olmanızı da bekliyorum ve abone oldunuz ve Joker sevindi arkadaşlar. Joker sevindi abone olduğunuza ve videomuza başlayalım bakalım. Bir sürü T N T'miz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, öf öf bir sürü, gördüğünüz gibi dokuz tane, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı tane T N T var. Efsane bir sürü T N T. Hepsini deneyeceğiz arkadaşlar tek tek. İlk olarak normal T N T'den başlayalım isterseniz. Bakın bu bildiğimiz normal T N T arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şunu şöyle patlatayım. Şuradan çakmağımızı alalım çünkü envanterim dolu olduğu için alamamıştım arkadaşlar çakmağı. Ve şimdi aldım. Hadi bakalım, hazır mısınız patlamaya? Ha? Patlatıyorum. Ha, patlıyor bakalım. Of arkadaşlar, bu normal bildiğimiz T N T göreceksiniz zaten ama boom, evet bu normal T N T. Bununla anca böyle arkadaşlarınızı falan trolleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar daha çok büyükleri var. Evet, şimdi bakın o ufağı buradaydı. Gördüğünüz gibi hemen yanına isterseniz T N T çarpı beş arkadaşlar. beş kat daha büyük T N T. Hadi bakalım şimdi bunu patlatalım. Bakalım bu nasılmış. Hop ve boom arkadaşlar bu. Evet, gördüğünüz gibi diğerinden daha büyük ve aşağı gitti. Bakın bayağı böyle bir kat kat aşağı. Yani böyle arkadaşınıza daha büyük bir tuzak, böyle troll tuzak yapabilirsiniz. Ve ondan daha büyüktü. Bunu atalım arkadaşlar. Buna ihtiyacımız yok şu anda ve T N T çarpı yirmi. Hemen istersen onu da böyle yanına yapalım ve patlatalım bakalım. T N T çarpı yirmi nasılmış? Görüyoruz bakalım. Hop, kocaman alanı patlatacak şu anda. Uf uf uf, yirmi tane T N T boyutunda hem de. Oo arkadaşlar şuna bakın, bu bildiğiniz beş kat T N T, bu da yirmi kat T N T. Bayağı gördüğünüz gibi kocaman değil mi ya? Bayağı büyük, gördüğünüz gibi büyüyoruz. Şimdi yirmi kat değil yüz kat T N T. Bunu biraz daha uzağa yapacağım. Çünkü yüz kat T N T bayağı zor olacak arkadaşlar. Şöyle patlatıyorum bakalım yüz kat T N T. Vallahi bu oyunu biraz yavaşlatabilir, kastırabilir arkadaşlar. Hadi bakalım yüz kat T N T nasıl patlayacak izliyoruz. Oo, yüz kat yüz kat hala patlamadı ve aha patladı. Arkadaşlar biraz yavaş gelecek tabii ki de. Of of of, kastı şu an oyun. Ve geldi arkadaşlar. Oha be. Şuna bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Normal T N T, beş kat T N T, yirmi kat T N T, yüz kat T N T. Of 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 of. Yani arkadaşlar bununla kocaman alandaki böyle canavarları falan direkt öldürebilirsiniz. Efsane bir şey ya. Şuna bakın böyle kocaman. Bayağı Buraya bildiğin ev yaparsın ya. Bayağı büyükmüş bu. Ve tabii ki de daha da büyüğü var. Evet, hazır mısınız? beş yüz kat T N T var. Of of of. Bu ne kadar büyük olacak arkadaşlar. Bunu nerede? Bunu biraz daha uzakta patlatalım. Şöyle koyalım en azından. Şuraya koyalım arkadaşlar ve beş yüz kat. Acaba oraya kadar ulaşacak mı? Deneyelim bakalım. Evet, basıyorum. Bunun patlaması bayağı uzun sürecek ve oyun çökebilir arkadaşlar. İnşallah oyun çökmez. Bakalım. Bakalım, izliyoruz arkadaşlar. Patladı mı? Aha, patladı galiba. Vallahi şu an patlamadı. Dur, patlıyor. Evet, hala patlamadı. Siyah T N T beş yüz, ay patladı. Şu anda patladı. Oyun kasacak şu anda. Evet, hadi bakalım. Geliyor. Gelmedi, hala gelmedi. Şu an gelmesi lazım artık. Evet evet evet. İşte bu, evet, geldi. Ses geldi. Geliyor, kastık. Evet. Oha. Yuh arkadaşlar, bu ne be? Bildiğiniz oyun çöktü neredeyse ya. Şuna bakın arkadaşlar, bakın. O yirmi kat, yüz kat T N T ve beş katı beş yüz kat T N T. Oha, ama bu bayağı bir böyle güzel durmadı mı ya? Sular falan aktı böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su oradan böyle geldi, böyle aşağı doğru sular akıyor. Bayağı güzeldi bu. Ve bunlar bitti arkadaşlar. Şimdi yirmi kat, yüz kat, beş yüz kat ve şimdi diğer değişik T N T'lere geldi. Bunlar normal T N T'ydi. Şimdi bu meteor T N T. İstersen şunu şöyle biraz uzakta deneyelim ki etraf patlatmayalım. Etraf böyle gelsin. Meteor yani göktaşı arkadaşlar. Bakalım bu nasılmış? Meteor yağmuru olmayacak da bir tane olacak ama deniyoruz. Aha, vallahi T N T yok oldu be. Ne oluyor arkadaşlar? Bir şeyler olmaya başladı. Oo! Of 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 of. Bu bildiğiniz beş yüz kat T N T'nin aynısı değil mi ya? Evet arkadaşlar, bu beş yüz kat T N T fakat alevli, gördüğünüz gibi beş yüz kat T N T'den de daha az kastırdı bilgisayarı. Bu daha iyiymiş ya. Vallahi iyi arkadaşlar. Bu arada daha böyle iyi bir bilgisayara ihtiyacınız var arkadaşlar. İyi bir bilgisayarınız olursa bu daha çok T N T modunu kurup bunları deneyebilirsiniz. Eğer biraz bilgisayarınız kötüyse arkadaşlar bilgisayarınız çökebilir. Kusura bakmayın yani. Biraz tehlikeli bir mod. Flat T N T. Bu nasıl bir şey? Düz diyor bakalım. Düzlük ne yapacak? Düzlük mü yapacak acaba? Herhalde burasını düzleştirecek bakalım veya dümdüz mü patlatacak? Ne yapıyor? Evet arkadaşlar, bakın alanı düzleştiriyor. Durun bakalım, yamuk bir alanda deneyelim şunu. Ee, evet şurası bayağı yamuk gördüğünüz gibi. Bakın her taraf böyle delikli deşikli. Bakalım burayı ne kadar düzleştirecek, hemen şöyle bir deneyelim. Bakalım burası yamuk yamuk yer arkadaşlar. Bakalım düzleşecek mi? Evet, izliyoruz ve boom. Evet bakın. Gördünüz mü, böyle tepeleri falan yok edebiliyorsunuz. Bayağı güzelmiş bu da. Bunları da şöyle attıktan sonra şimdi sıramızda Mining Flat T N T. Bu şey arkadaşlar, böyle yerin altında yapacağız bunu. Şimdi yerin altına şöyle inelim isterseniz. Biraz yerin altına inelim. Böyle bir yerde maden mi kazmak istiyorsunuz mesela? Diyelim ki şurada maden kazmak istiyoruz. Diyoruz ki şurada mesela elmas bulabiliriz. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şurayı şöyle kırıyoruz. Şuraya şunu koyduk. Ve böyle işimizde patlasın. İstiyor musun? İşimizde patlasın. Bakın. Oh, patla patla patla. Of arkadaşlar, şuraya bakın. Bakın gördüğünüz gibi yerin altında kendimize maden açtık. Hatta bir tane de maden bulduk. Gördüğünüz gibi böyle bir maden bulduk. Ve gördüğünüz böyle süper, e, meşaleler falan var. Bu şekilde böyle yukarı çıkabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da böyle çıkışımız var. Çıkıştan da yukarı doğru çıkalım ve diğer T N T'leri deneyelim bakalım. Evet, nerede o diğer T N T? Bu ne? Compact T N T. Bir de şunu deneyelim bakalım. Ama öncelikle şu saati bir ayarlayalım arkadaşlar. Çünkü hava karardı.
Tabii ki de karanlıkta yapmak istemeyiz. Bu nasıl bir şeymiş bakalım. Compact T N T bu nasıl arkadaşlar? Bunu da bir deneyelim. Şöyle görüyorsunuz, bu da patlıyor. Of. Aa evet evet evet. Bunu biliyorum evet. Oha oha bir sürü T N T. Birbirini ateşliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bom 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 bom. Of of of. Havai fişek gibi patladı bildiğiniz. Bakın şunlar da patlayacak. Hepsi patladı ve bu böyle şeymiş arkadaşlar. Ne diyelim? T N T'ler birbirini T N T doğurdu yani böyle. <laughs> Bayağı efsane bir şeymiş. Bunlar bitti. Şimdi sırada daha çok T N T'miz var. Şuradan şunları alalım arkadaşlar. İlk önce şimdi sırada ev T N T'ler var. Peki ev T N T'si ne oluyor arkadaşlar? Hemen size göstereyim. Bakın ev T N T'sini şöyle patlatıyoruz arkadaşlar ve ev çıkacak şimdi. İzleyin. Ah tavuk, çekilin oradan tavuklar. Ah tamam, tavuklar yaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuklar burada. Ve tavuk evin içine girdi. Gördüğünüz gibi patladı ve ev T N T ortaya çıktı arkadaşlar. Evimizin içinde bir tane çalışma masası var. Başka hiçbir şey yok. Çok dandik bir ev çıktı valla. Fikir güzel ama arkadaşlar ev bayağı kötüydü gördüğünüz gibi. Şimdi daha gelişmişi var. Arkadaşlar o taş T N T taş evdi. Bu ise tahta ev. Bakalım tahta ev nasılmış. Ona da bir bakalım şöyle arkadaşlar. Şöyle izliyoruz. Evet, tahta ev çıktı. Patladı, patladı ve içinde ne var bakalım. Bu sefer evet fırın var. Bir de yatak da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada fırın var. Burada da yatak var. Ee, yine güzel bir ev fakat bu tabi diğerinden daha iyi. Ve üçüncüsü arkadaşlar bu da e, taş tuğla evi. Yani taş tuğla ev bakalım. Taş tuğla ev nasılmış? O da herhalde bu taş evin daha gelişmişi olacak. Evet bakalım taş tuğla ev nasıl? Burada da T N T'ler var ya. Burada patlatmıştık hatırlıyorum. Evet biraz yerin altına girdi ama yapacak bir şey yok. Şöyle açalım arkadaşlar. Bakalım. Oo arkadaşlar halı var ve efsane. Halı koymuşlar bu sefer, biraz geliştirmişler. Buraya da böyle bir tane de sandık eklendi. Bir sandık bir de halı eklendi. Bayağı güzel olmuş bu. Bir de tabii güzel bir ev oldu böyle taş tuğladan böyle. Taş tuğla değil gerçi, bu direkt tuğlaymış. Şimdi bunlar da bitti arkadaşlar. Şunları da şöyle atalım. Ve daha çok var, evet daha bir sürü var T N T'miz. Bunları bitirmemiz lazım. otuz beş otuz altı tane T N T var. Şöyle alalım arkadaşlar ve sıramızda ne var? Snow T N T yani kar T N T'si bakalım. Kar T N T nasılmış? Hemen şöyle bir deneyelim. Of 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 patlıyor arkadaşlar. İzleyin bakalım. Dikkatli izleyin. Hop boom. Evet kar oldu. Ama burası kar oldu ama bu ne böyle be, tavşancık var burada. Bu karlar eriyecek arkadaşlar. Çünkü bakın yukarıda güneş var. Böyle güneş olmaması lazım değil mi? Yavaş yavaş bu karlar eriyecek arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi şu T N T deneyelim. Bu neymiş? Fire T N T yani ateş, alev T N T bakalım. Bu nasılmış arkadaşlar? Bir de şunu patlatalım. Oha efektlere bakın. Vallahi uçuyor, patlıyor arkadaşlar. Böyle doğum günü pastası gibi olmuş. Patladı. Of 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 of. Alev. Evet ateş oldu. Ve yayılıyor arkadaşlar. Bak orman yangını çıktı. Dikkatli olun arkadaşlar. Bakın bu T N T'leri kullanmadan önce bence kendi böyle survival dünyanızda kullanmayın. Başka bir yerde kullanın. O yüzden bakın dikkatli olun dediğim gibi. Evet düzlüğe geldik arkadaşlar. Peki şimdiki T N T'miz ne T N T arkadaşlar? Su yani e, şey T N T'si, okyanus T N T. Bakalım bu nasıl arkadaşlar. Mesela böyle hani su olmayan bir yerde su yapmak için kullanabilirsiniz. Yani çölde falan. Gördüğünüz gibi bakın üstünden su fış-, fışlıyor. Gördüğünüz gibi bakın su fış-, fışkırtıyor ve patlayacak şimdi.
Oo, bu bayağı büyük oldu, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle dev bir su birikintisi oldu. Ee, böyle bir diyelim hani su yoksa evinizin önünde böyle kocaman bir su yapabilirsiniz. İçinde arkadaşlar böyle ahtapotlar falan var. Hatta içine böyle koyun moyun düştü çünkü yukarıda vardı. Koyunlar da yüzme, öğren- yüzme öğrenmişler arkadaşlar. Sırada ne var arkadaşlar? Ee, ateş T N T, yani e, cehennem ateşi T N T. Bu herhalde Nether gibi bir şey olacak. Nether dünyasını dünyamıza getirecek arkadaşlar. Oha, patlıyor. Efsane bu. Daha, daha da çok ateş var bunda. Ne patlıyor bakalım ne olacak. Suya da yakın biraz aslında. Suya bakalım etkisi ne olacak. İzliyoruz. Oha! Bunlar ne? Canavarlar çıktı arkadaşlar. Gazlar çıktı. Evet, gördüğünüz gibi cehennem ateşi de böyle bir şeymiş. E, şimdi burada ne var? Vaporize T N T. Hemen şuna bir deneyelim bakalım. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şöyle koyalım ve patlatalım. Beyaz T N T bakalım. İçine çekiyor her şeyi. Evet, içine çekecek. Her şeyi içine çekecek. Oha! Bu ne ya? Arkadaşlar bir şey oldu ama anlamadım. İstersen bir tane daha pa- patlatalım. Şöyle bir içine koyalım istersen. Herhalde böyle bir şey olması gerekecek. Şöyle bir koyalım bakalım. Her şeyi içine çekecek mi arkadaşlar? Bir deneyelim. Gördüğünüz gibi beyaz Vaporize T N T. Oha. Bu herhalde etrafındaki yaratıkları falan öldürüyor arkadaşlar. Onu bir deneyeyim bakalım ben bir. Evet, şöyle koyalım arkadaşlar zombi domuz adamları. Şöyle koyalım. Tam ortasına şu T N T'yi koyalım ve patlatalım bakalım. Hepsini götürecek mi, izleyelim. Herhalde böyle bir şey diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, böyle zıplattı. Evet, zıplatma. Sadece bu herhalde. Evet, şey anladım anladım. Bu arkadaşlar böyle bir şaka T N T'si, yani şaka yapmak için arkadaşlarınıza böyle sanki, ama canını acıtmıyor yani. Sadece u-, u-, uça-, uzaklaştırıyor. Bu ne arkadaşlar? Ender T N T bakalım. Ender T N T'den o üstünden Ender şeyi çıkıyor arkadaşlar, böyle Ender çıkıyor bakalım. Ne yapacak bu? Oh! Oh oh oh! Arkadaşlar bu da diğer bir şaka T N T'si. Bu ufağı, bu da büyüğü arkadaşlar. Nereye zıplattı be, efsane bir şeymiş. Şimdi sırada nükleer T N T var ama dikkatli olmanız lazım. Bu T N T'yi koymadan önce arkadaşlar çok dikkatli olun çünkü dünyayı mahvedebilir. Evet, çok tehlikeli. Bakalım koyalım bunu da ama acayip tehlikeli arkadaşlar, uzaklaşıyoruz. Bakın üstünden nükleer sıvı çıkıyor. Iy, çok iğrenç. Ve şimdi patlayacak. Hadi bakalım, hazır mısınız? Joker dünyayı yok ediyor nükleer T N T ile. Of, patladı. Bu ne be? Arkadaşlar sanırım daha yüklenmedi. Şimdi yüklenecek. Evet. Au, arkadaşlar etrafa nükleer atık saçıldı. Evet, şuna bakın. Of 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 of. Yeşil atık arkadaşlar. İğrenç. Üstüne dokunalım mı ya? Durun bakalım. Şöyle bir game mode sıfıra geçelim. Acaba canımızı yakıyor mu arkadaşlar? <gasps> Canımızı yakıyor, canımızı yakıyor. Öleceğiz. Öleceğiz. Oh, hemen game mode bire geçelim tekrardan. Çünkü arkadaşlar bu insanın canını yakıyor. Gördüğünüz gibi zehir veriyor. Evet, zehirliyor insanı. Gerçekten çok pis bir T N T'ymiş bu. İstersen şöyle bir zamanı ayarlayalım tekrardan ve sırada arkadaşlar Erupting T N T var. Bu neymiş? Hemen şunu da bir şöyle bir deneyelim bakalım. Bu sefer ağacın tepesine koyduk. Ağaçların orada deniyoruz. Arkadaşlar ne yapıyor? Oha! T N T ateşliyor. T N T! T N T yağmuru! T N T yağmuru!
<laughs> Oha be, T N T yağmuru gördüğünüz gibi patladı ve T N T yağmuru gerçekleşti arkadaşlar. Bu T N T'lerle bu kadardı. Şimdi değişik T N T'ler var. Şunları da şöyle alalım ve bunları da deneyelim. Bayağı çok T N T var. Bu ne böyle? Donduran T N T. Hemen şunu bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Herhalde etrafta böyle buz falan olacak. Bir deneyelim bakalım. Patlıyor. Donduran T N T, üstüne gördüğünüz gibi arkadaşlar buz çıkıyor böyle, dona, donuyor yani. Çok soğuk bir şey olacak gibi görünüyor. Ve evet, gördüğünüz gibi böyle bir buzdan yer çıktı. O böyle üstüne kayabilirsiniz böyle gördüğünüz gibi ama dikkatli olun, ayağınızı kırmayın yani. Burada ne var? Kimyasal T N T arkadaşlar. Herhalde bu diğer şeye benzeyecek. Nükleere benzeyecek. Ve kimyasal saçılacak etrafa. Hadi bakalım kimyasallar saçılsın. Hop. Boom. Oha. Allah, her tarafa gidiyor arkadaşlar. Her tarafı eritti. Evet. Tamam, anladım anladım anladım. Evet. Bu arkadaşlar taş eriten kimyasal, böyle taşları eritti gördüğünüz gibi. Aşağı doğru böyle kazdı arkadaşlar. Ve bayağı tehlikeli bir şey yaptı gördüğünüz gibi. Bu T-, bu T N T kullanmak bayağı tehlikeli. Böyle her tarafı delik deşik etti arkadaşlar. Yerin dibine kadar kazdı yani. Bayağı efsane bir T N T'ymiş bu da. Şimdi isterseniz yukarı çıkalım. Ve diğer T N T'miz neymiş? Hayvan T N T arkadaşlar. Herhalde bunda hayvan çıkacak. Deneyelim bakalım. Ama yanlış, bu kimyasalların yanına çıkarttık. Nükleer atıklara inşallah zarar vermez hayvanlara. Hayvan çıkacak arkadaşlar. Bir sürü hayvan çıktı gördüğünüz gibi. Ama nükleerler onu öldürecek. Aha, dikkatli olun, dikkatli olun. Nükleer atıklar ölmeyin. Zehirlendiler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve yani ne yapacakmışız? Bu <laughs> hayvanları zehirli şeyin yanına koymayacakmışız. Floating T N T, bunu da bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Uçacağız mı? Ne olacak? Evet, uçuyor uçuyor. Kendisi uçuyor arkadaşlar T N T'nin. Evet, uçuyor gördüğünüz gibi. Uç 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 uç, patla bakalım. Patladı arkadaşlar. Ne yaptı? Oha, bayağı güçlüymüş be. Uçtuğu halde bayağı patlattı. Şimdi bu neymiş? Bu arkadaşlar kaz-, kazma T N T. Evet, kazıcı. Böyle bir, e, aşağı doğru kız kazacak matkap gibi arkadaşlar. Yerin dibine gidecek bakalım, izliyoruz. Şöyle kazsın bakalım yerin altına kadar. Oha, hem de su buldu en altta da. Evet, en altta da böyle su var. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar böyle taş oluşuyor. Lav falan filan. Bayağı iyi. Bunda böyle elmas ve redstone bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kızıl taş ve elması rahatlıkla bulabilirsiniz bu T N T'yi kullanarak. Böyle kazıcı arkadaşlar, madenci T N T. Bu neymiş? Spiral diyor. Spiral de acaba yere kadar, yerin altına mı kazıyor bakalım. Spiral şekli, yani böyle döne döne kazacakmış arkadaşlar. Nasıl olacak o? Oo, spiral arkadaşlar, saçıla saçıla bakın. Bu da aynı şekilde T N T yağmuru ama bu fırlatılan T N T yağmuru. Böyle değişik bir T N T yağmuruydu. Bu neymiş arkadaşlar? Gru T N T. Bir de şunu da bir deneyelim. Böyle kahverengi değişik bir T N T. Ve bu da pis görünüyor arkadaşlar. Bakalım. Bu neymiş böyle pis bir T N T herhalde. Evet. Oo, pis değilmiş arkadaşlar. Bu şeymiş. Evet, orman yapan T N T. Gördüğünüz gibi değişik bir orman yaptı ama orman böyle değişik arkadaşlar. Böyle karışık bir orman. Yani gerçekten pis bir orman gibi görünüyor. Bunlar bitti. Şunları da arkadaşlar şöyle atalım. İsterseniz attık şunları ve artık son T N T'miz, son dokuz taneye geçtik. Bayağı tehlikeli. En tehlikeli T N T'lere geldik arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi Ghost T N T, bu hayalet T N T, bakalım.
Ne yapıyor arkadaşlar? Hayalet mi çıkacak? Ne yapacak? Allah! Oha arkadaşlar, etrafı simsiyah yaptı. Neden böyle oldu? He evet. Bir sürü böyle farklı etki veriyor ve siyah oluyor arkadaşlar her yer gördüğünüz gibi. Ve bayağı bir şeyler vardı. Gördüğünüz gibi böyle <laughs> görünmez falan olduk. İsterseniz şöyle bir süt içelim arkadaşlar. Şu T N T'nin yerine şöyle bir süt koyalım. Hazır mısınız? Süt içiyoruz ve evet, Joker geri döndü sütü içerek. İsterseniz diğer T N T'lerimize şöyle geçelim bakalım. Şöyle sıraya koyalım şunları ve sırada T N T gök şey nedir bunun ismi? Aa, şey işte ya. Havai fişek, evet, T N T havai fişek. T N T havai fişek. Oo! Oh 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 oh. Bu gerçek T N T yağmuru ama havai fişek T N T arkadaşlar, her taraf patlattı be. Bundan bir tane daha yapmak istiyorum. Bu bayağı güzel görünmüyor mu arkadaşlar? İsterseniz bir tane daha deneyelim. Bu sefer ağacın tepesine koyalım şöyle. Gördüğünüz gibi. Ve havai fişek T N T patlıyor. Oo, her yere saçıldı. Oh oh oh. Ormanı yok ettik arkadaşlar. Orman şu anda bildiğiniz resmi olarak yok oldu, yani mahvetti. Tamam, bu da iyiymiş. İsterseniz şunu şöyle atalım arkadaşlar. Buna ihtiyacımız yok. Bu ne arkadaşlar? Ee, bu yer çekimi, yani herhalde uçacağız, bir şeyler olacak. Bakalım şöyle bir yanında duralım. Game Mode sıfır alalım şöyle arkadaşlar. Uçacağız galiba, bakalım. Evet. Oh, içine çekiyor bizi. Ah ah ah, kaçmamız lazım. Nasıl kaçacağız bundan? Kaçamıyoruz. Hayır. <laughs> Bu da efsaneymiş arkadaşlar. Bizi içine çekiyor ve patlatıyor. Canımızı yakmadı ama yani canımız gitmedi. Bu arkadaşlarınıza şaka yapabilirsiniz arkadaşlar bu T N T ile. Bunu da atalım. Bu neymiş? Kübik T N T, yani küp T N T. Bakalım bu nasılmış arkadaşlar. Şuna da şöyle bir bakalım. Şöyle herhalde bu küp şeklinde patlatacak. Evet, ufacık bir patlatmamış bu ya. <laughs> Ufacık arkadaşlar, kübik şeklinde, böyle küp şeklinde ufak bir patlatma yaptı. Şimdi arkadaşlar zamanlı T N T, yani saatli bomba arkadaşlar. Saatli bomba, bakalım deneyelim. Ne kadar sürecek acaba? Yanıyor arkadaşlar, yeşil yanıyor, bir şeyler oluyor, saat maat var. Saatli bomba, aman Allah'ım, patlayacak. Dikkatli olmamız lazım. Nasıl bunu durdurabiliriz? Ah, durduramıyorum, durduramıyorum ve patlayacak arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bakın arkadaşlar sarı yanmaya başladı. Şimdi bir kırmızı yanacak ve sonra patlayacak herhalde, evet. Az önce e, kırmızı yan, evet şimdi kırmızı yanmaya başladı. Patlamak üzere ve patladı arkadaşlar. Bunun içinde bu böyle de arkadaşlar şaka yapabilirsiniz. Yani bunu koyacaksınız arkadaşlar, böyle patlatacaksınız. Aa gel bak burada ne var diyeceksiniz ve patlatacaksınız. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Ee, uçan ada T N T'si. Bakalım şuna bir deneyelim. Suyun içine bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Merak ediyorum sadece, bakalım. Uçan ada mı olacak gerçekten? Deneyelim bakalım. Uçan ada yukarıda mı çıkacak? Evet, gördüğünüz gibi yukarıda bir uçan ada çıktı ve yanından su çıkıyor. Evet, efsane oldu be. Süper oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçan bir ada oldu. Fakat buraya da zehir geldi. Oha! Bayağı bir değişik oldu. Bu adayı arkadaşlar istediğiniz koyabilirsiniz. İsterseniz burada bir deneyelim mi? Burada bir deneyelim bakalım şunu. Multiply T N T, yani çoklu T N T. Bakalım nasılmış arkadaşlar. Çoklu T N T. Bakalım. Çok fazla T N T mi olacak? Bu ne böyle? Allah Allah. Bunu anlamadım arkadaşlar. Bunu herhalde bunu seçeceğiz ya. Şöyle bir şeyler mi yapacağız? Durun bakalım. Şu bir saati ayarlayalım ilk önce. Zamanı ayarlayalım. Bunu bir daha patlatalım bakalım. İstersen şunu şöyle değişik bir şey mi yapacağız? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Bakalım. Evet, bu da böyle değişik bir T N T. Güçlü bir T N T yani. Normal T N T'den birkaç kat daha güçlü. Ve sonuncuya geldik arkadaşlar. Sonuncu iki, son iki tane Reaction T N T, yani tepki T N T'si bakalım. Reaksiyon gösterecek herhalde. Nasıl bir şey arkadaşlar bakalım. İlginç bir şey bu da. Ee, evet izliyoruz. Oha!
Oha, etrafı patlattı. Evet görüyorsun arkadaşlar, bakın aşağı gittikçe daha çok patlatıyor. Efsane bir şey arkadaşlar, bu büyülü T N T. Evet, bunun ismi büyülü T N T diyebiliriz. Çünkü e, etrafındaki bloklara dokunmadan patlatıyor. Bayağı efsane bir şey ve sonuncuya geldik arkadaşlar. Meteor yağmuru, evet. Bunu bekliyordunuz arkadaşlar sizler de. Meteor yağmuru T N T ve son olarak onu da patlatıyoruz. Koydum bakalım. Patlatacağız. Aha o da yok oldu. Vallahi yok oldu ve patlamaya hazır. Meteor yağmuru olacak. Nereden geliyor meteorlar? Allah, meteor geliyor, meteor meteor. Etrafa meteorlar yağıyor. Oh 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 meteorlar, şuna bakın. Her taraftan meteor yağıyor arkadaşlar. Oha meteor. Bir tane daha meteor. O da patladı. Her yerden meteorlar geliyor arkadaşlar. Meteor yağmuru. Bununla da böyle herkesi, köylüleri falan, arkadaşınızı korkutabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitti ama etrafı mahvetti ve bunu sakın ormanda denemeyin. Gördüğünüz gibi ormanda denerseniz gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar yangın oluyor. Evet bu kadardı arkadaşlar T N T'lerimiz ve bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şu anda ekranda iki tane güzel video çıktı. O iki tane güzel videoya tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım tıklayın o videolara ki daha güzel efsane T N T modları falan böyle güzel şeyler bulabilirsiniz. Ve kanalımıza abone olun ki arkadaşlar yeni Minecraft videoları, modları, Roblox videoları falan onlar için abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ekrandaki videoya tıklayın. Woohoo!